Yarışmadan kazanacağı arabayı satıp beni ameliyat ettirecek inşallah. Üzerinize afiyet. Ufak bir rahatsızlığım vardı evladım. Onu düzelttireceğiz. <laughs> Ee, Yaman evladım, bak bakayım içerilerde bir yerin e, sigortası attı galiba. <laughs> E, mikrofon cızırtı yaptı galiba. Se hostes kızım. Bu göt kadar tayyareden daha büyüğünü bulamadınız mı uçurmak için?
Anne gel hadi gel.
Kurbağaya bastım galiba. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Anne uçaktayız burada yapma. Bak maskeler çıktı, ne ayıp.
Ne bakıyorsunuz be? Uçağın basıncı düştü işte. Mutlaka bu otlar çok şifalıdır ama acaba hangisi neremize iyi geliyor? Oğlum acaba sizde şeye iyi gelecek bir ot bulunur mu? Şeye. Buna işte. Ha, bunlar mı? Doldur. Hepsinden ver. Sağ ol evladım, sağ ol. Bu yeter inşallah.
Ay Kudüs yapma Allah aşkına.
Ça ça ça. Eriko ça ça ça.
Anne.
Ça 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 canım.
Anne. Anne.
Erkeğim gel bakayım buraya, gel bakayım canım benim.
Aa, aa. Aa, anne ne erkeği anne?
Anne saçmalama.
Anne erkek değil Kudüs'ü.
Canım gel.
Anne makine ıslanıyor, makine ıslanıyor.
Ben Kudüs'e.
Anne erkek değil Kudüs'ü.
Ah hadi.
Gel.
Delirdim ben anne.
Hadi beraber denize girelim.
Ne demişler? Su küçüğün, deniz anneannenin. Hadi anne!
Aha.
Hadi anne! Bravo anne! Bravo anne! Bravo köpek balığı! Bastır! Ay! Allah rahmet eylesin anne!
When the people of Miami woke up this morning, there was a big surprise waiting for them. The Coast Guard reports that it's still not known why and how a silverback shark was lying dead on the shore. The reason is not yet known, but the experts